Hadi başlayalım. Evet. KıyıBucak kanalından herkese selamlar. Yeni paylaşımda daha karşınızdayım. Yine bir balık avı videosu ile karşınızda olacağım ama henüz tabii ki Meram'a doğru yürümekteyim. Meram'a varınca suyun durumuna bakacağız, hava koşullarına bakacağız. İstediğimiz hava koşullarını ve istediğimiz ortamı bulmuş oluruz ve güzel bir av gerçekleştirerek bugün de sonlandırmış oluruz. Zaten av sonrası tekrar konuşup durum değerlendirmesi de yapacağım. Daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Mera'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Strike Pro 4,5 gramlık vibrasyon yemi. Şimdi atışlarımıza başlıyoruz. Umarım keyifli bir av olur. İyi seyirler.
Bu balık mı ya? Bir şey geliyor ama anlamadım. Balık. Balık, balık, balık. Aldım arkadaşlar. Evet. Şu an acele etmeyeceğim. Sanki yayın gibi duruyor ya. Oha. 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 <laughs> Arkadaşlar büyük bir şeye benziyor. Önceki avlarımda acele ettiğim için kaçırdığım balıklar olmuştu. Şimdi hiç acele etmeyeceğim. Yavaş yavaş. Henüz balığı görmedim ama aceleye getirmeyeceğim. Kenara yaklaşınca çok sert kafa atıyor. Kamışın ucunu da görüyorsunuzdur zaten. Of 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 of. Balığı görebilsek ne olduğunu anlayacağız da. Şu an taşlara sürtme ihtimali var. Bayağı kenara geldi. Ya gördüm. Of of. Arkadaşlar büyük bir kasna. İlk başta yani çok küçük kafa atıyordu ama şu an gayet güçlü balık gördüm yani. Büyük bir balık. Kasna olduğunu gördüm. Şu an taşların altına girmeye çalışıyor. Evet. Yorulmasını bekliyorum arkadaşlar. Hiç aceleye getirmeyeceğim. Siz de aceleye getirmeyin. Yem küçük yem olduğu için kancalar balığın ağzından çıkabiliyor. O yüzden aceleye getirmeyin. Yavaş olun. Hay maşallah. Hay maşallah. Güzel bir şey. Güzel bir balık. Güzel bir şey dedim ya. Az daha kalamayı sıkabilirim. Biraz yoruldu galiba.
Oy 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 oy. En az 2 kilosu var bir kere. 3 kiloya yakın hatta. Of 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 of. Evet, balık göründü. Evet. Şu an yorulmasını bekliyorum. Hala yorulmadı. Ya evet ya, Strike Pro konuşturuyor avcılığını arkadaşlar ya. Atar atmaz balık vurdu ya. Of, hep taşların olduğu yere yapışıyor. Ah! Lütfen lütfen alayım seni kenara. Nasıl olsa salacağım seni. O yüzden korkmana gerek yok. Lan ne yorulmaz balıktın ya. Hadi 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 hadi. Bir de tek kanca girmiş yani. Her an ağzından çıkabilir. Suyun üzerine çıkma, suyun üzerine çıkma, suyun üzerine çıkma. Suyun üzerine çıkma. Balığın kafasının suyun üzerine çıkmasına engel olun. Yoksa delirip ani bir hareketle kurtulabiliyor. Evet. Biraz yoruldu. Öncekine nazaran daha az kafa atıp şu an suyun üzerinde de görünmeye başladı balık. Sadece boşluğunu alın şimdilik. Şu an boşluğunu alıyorum. Evet arkadaşlar. Yoruldu. Yani tam yorulmadı ama şu an gücü yarı yarıya gitmiş durumda. Kafasının su üzerine çıkmasına izin vermemem lazım. Şimdi biraz yoruldu. Bir kenara çekmeye çalışacağım onu. Suyun üzerine çıkma, suyun üzerine çıkma. Dön bu tarafa.
Bakayım. Suyun üzerine çıkma diyorum sana. Gel şuraya. Hala gücü yerinde ya. Şu an bizi gördüğü için karşı mukavemete geçiyor. Şunu şöyle koyayım, biraz kenara çekmem lazım balığı. Evet. Hay paşa. <laughs> Aldık arkadaşlar. Almayı başardık. Şimdi hiç aceleye getirmeden. Oo! 3 kilo. <laughs> 3 kilosu var bunun ya. Dur bakalım. Şimdi ilk önce sahteyi ağzından çıkartayım balığı. Normalde evet, birini çıkardım. Bak bu kötü oldu ya. Heh. Evet. Şu an koşullar biraz sıkıntılı olduğu için. Çık işte ya. Heh. Şunu bırakalım şimdi. Şimdi şunu bir... Bunu nasıl tutabilirim ki? O adam buraya gelebilir büyük ihtimal. Neyse. Bunu fotoğraf çekelim.
Oh! 3 kiloya yakın bir kasna arkadaşlar. Strike Pro avcılığını konuşturuyor. Şimdi zarar vermeden, gördüğünüz gibi zaten zarar vermedik balığa. Şimdi ait olduğu yere iadesini yapacağım. Şu an buz gibi balık. <laughs> Balık şu an soğuk, ellerim hissetmeyecek şekilde <laughs> üşüdü ellerim. Şimdi salımını yapıyoruz arkadaşlar. Bu güzelliği. Evet. Şöyle. Evet. Sağlıklı bir şekilde iadesini yaptık. Avımıza devam ediyoruz. Şu an çok sevinçliyim. Elim boş dönmeyeceğim çoktan. Güzel bir paylaşım olacağına inanıyorum. İyi seyirler.